Kinetik kumdan yaptığımız niloyaları kesiyoruz. Renkleri ve şekilleri öğreniyoruz. Önce hangi rengi keselim? Turuncuyu keselim. Niloya'nın çantasından malzemelerimizi çıkartalım. Dikkatlice çevirelim. Fazlalıklarını atalım. Dikkatlice çeviriyoruz yine. Kinetik kumu kestiniz. Keşke ben de olsaydım. Şu mavi bıçakla ben de keseyim biraz. Oo, çok zevkliymiş. Gerçekten eğlenceli. Çok güzel oldu. Şimdi renkleri ve şekilleri öğrenelim. Mavi, üçgen, turuncu, kalp, yeşil, daire, gri, yıldız. Kinetik kumdan niloya kalıbıyla niloya yapıp onları keseceğiz. Kinetik kum kesiyoruz. Niloya'nın çantasından malzemelerimizi çıkartalım. İşte en önemli araç gerecimiz Niloya'nın kalıbı. Kesme tahtalarımız, belki kullanırız. Oyuncak bıçaklarımız. Şekillerimiz, silindirimiz, oklavamız ve diğer şekillerimiz. Şimdi 4 tane rengimiz var. Orijinal kumumuz, yeşil kumumuz, turuncu ve mavi kumumuz var. İlk olarak hangi renkten başlayalım? Bence mavi olsun. Peki Meteciğim, hemen maviyle başlayalım. Şöyle bir miktar alıyoruz kumumuzdan.
İyice bastırarak gidiyoruz. Böylece şeklimizin daha düzgün çıkmasını sağlıyoruz. Dikkatlice çevirelim. Mavi niloya hazır. Maşacığım, sence hangi rengi kullanalım bu sefer? Turuncu olsun. Peki. Evet, turuncu kumumuzu da doldurduk. Fazlalıklarını atalım. Dikkatlice çeviriyoruz yine. Sıradaki rengimiz ne olsun Niloyacığım? Bence yeşil olsun. Niloya'nın seçimi yeşil oldu. Şimdi yeşil kum dolduracağız. Çok fazla oldu değil mi? Hemen boşaltalım yarısını. Yeşil de hazır. Çevirelim. Geriye bir tek kum kaldı. Maşacığım, biraz müsaade eder misin? Kumundan almak istiyorum. Elbette. Şöyle yukarı oturayım. Evet. Çok güzel bir kum. Yeterince doldurduk.
Çeviriyoruz. Tam 4 tane Niloya'mız oldu. Kalp kalıbımızla şimdi bir şekil yapalım. Yıldız şeklini yapalım. Çok güzel akışkan, canlı gibi bir kum. Renkleri ve şekilleri de öğreniyoruz böylece. Üçgenimize de mavi kum dolduralım. Şimdi renkleri ve şekilleri öğrenelim. Mavi, üçgen, turuncu, kalp, yeşil, daire, gri, yıldız. Şimdi keselim. Üçgenimizi çıkartalım içinden. Turuncuyu keselim. Kalbimizi çıkartalım. Griyi keselim. Yıldızımızı çıkartalım. Yeşili keselim.
Daire şeklimizi de çıkartalım. Onları da keselim. Aa arkadaşlar, ne yaptınız burada? Kinetik kumu kestiniz. Keşke ben de olsaydım. Şu mavi bıçakla ben de keseyim biraz. Oo, çok zevkliymiş. Gerçekten eğlenceli. Çok güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.